Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursinden yepyeni paylaşımları yayınlamaya devam ediyoruz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz sizlerle muhteşem bir proje ile ilgili paylaşım yaptı ve inanıyoruz ki bu paylaşımın ardı da gelecektir. Bugün bir programa konuk olan Kerem Bürsin hayranlarını da bir hayli sevindirdi. Birbirinden güzel pozlar verdi ve röportaj yaptı. İşte sizler için Kerem Bursin'in bugünkü özel kareleri.